Şimdi samimiyet diyorlar ya. Madem samimisiniz, madem barış istiyorsunuz, madem görüşmeler başlayacak, önce hasta tutsaklar bırakılmalı. Samimi budur. Dikkat edersiniz iki bin on üçte Sayın Abdullah Öcalan görüşmelerde diyordu bana hasta tutsakları özgür bırakacak bir yasa lazım. Önce samimiyet, hasta tutsakların bırakılması lazım. Mesela biz de kendimiz de bazen cezaevine gidiyoruz, görüşmeler yapıyoruz. Önce mesela dikkat et, ailesinin ekonomik durumu yok, sürgün edilmiş, uzaklara gitmiş. E, o aile görüşe gidemez ki. E, bu biliyorsun bu bir, biraz psikolojik savaştır. Yani ailelere acı çektirme, ailelere eziyet etmedir. Eğer gerçekten barışta samimilerse, Sayın Abdullah Öcalan'a giderken samimi olduklarını söylüyorlarsa önce hasta tutsakları bıraksınlar. E, bu sürgünleri durdursunlar ki biz inanalım. Biz Sayın Abdullah Öcalan'a güveniyoruz. Ama devlete de güvenmemiz için hasta tutsakları bırakmalı ve sürgünleri durdurmalı. Barış e, zindanların boşalmasıyla olur. Siyasi tutsakların özgür olmasıyla olur. Yani e, gerçekten e, bir de bu savaşta kalkıp e, daha hiçbir şey ortada yok. Kürt, Kürt çocuklarını kınıyorlar. Dikkat ederseniz e, bin dokuz yüz seksen darbesinden önce kırmızı katliamdı. Yani imha etmedi. Sonra beyaz katliama döndü. Şimdi de bu e, tecavüz edenleri, soygun yapanlar bırakıyor. Çünkü onlarla bir sorunu yoktur. E, Kürt davasından uzak dur. Ne yaparsan yap. Kürt siyasetinden uzak dur. İstersen git adam vur. Ama e, Kürdistan dedinse, özgürlük istedinse olmaz diyor. Onun için e, bu e, e, Kürtlere yapılan zulüm bir sorun yoktur. E, çünkü zihniyette Kürt'e özgürlük yoktur. Onun için samimi olanlar, çözüm isteyenler e, bu siyasi tutsakları özgür bırakmalı. Başta da birinci gündem hasta tutsakları bırakılmalı. E, tekrar söylüyorum, e, biz e, masa kurulacaksa, Sayın Abdullah Öcalan o masanın başındaysa ben o masaya sonuna kadar güveniyorum. Devlete de güvenmek istiyoruz. Ama önce hasta tutsakları bırakacak, zindanları boşaltacak. İnsan olmanın gereğidir. İnsani duyguları taşımanın gereğidir. Şimdi e, DEM Parti milletvekilleri de mecliste boş oturuyor.
E, sivil toplum örgütleri de boş oturuyor. Şimdi biz niye sizi oraya gönderdik? O zaman bu hasta tutsakların bırakılması için e, sivil toplum örgütleri, milletvekilleri, herkes elini taşın altına koyacak. Onun için insan olmanın gereğidir, onurlu olmanın gereğidir. E, bu annelere barış gülleri armağan edeceksek önce annelerin çocuklarını bırakacağız.
Bu konu hakkında düşündüğüm şey e, hak ihlali. Yani şu anda zaten e, tutsaklı bulunan bütün siyasi düşünceli tutsakların hepsi e, siyasi olarak tutuluyor. Yani bir suç işlediklerinden değil. İnsan hakları şu an e, yok zaten bu ülkede, kalmadı. E, parti kendi kendi e, siyasi görüşü, kendi yakını olan kişileri zaten tuttuğu her halinden belli. Burada zaten e, Kürt halkına işkence gibi bir şey bu. Yani hak ihlali en başından beri var. Olmaması gereken insanlar içeride, suçlu olanlar dışarıda, halkı sindirmek. Yani e, senin suçlu olup olmadığına bakılmıyor. Kürt olman burada. Kimliğinle yargılanıyorsun. Yani yaptığın suçla ilgili değil. Eğer devlet yanlısıysan zaten e, her şekilde affa ve kayrılıyorsun zaten. Evet, yıldırma, cezalandırma, aşağılama. Yani kimlik, kimliksiz gibi bir şey diyeyim ben. İşte korktuklarından o. O siyasi tutsakların gücünü çok iyi biliyor. Halkın yanında olmuş olsa zaten o halk, o memleketi zaten tutsağına da sahip çıkacak. Yani başka bir memlekete sürmek, o siyasi tutsaklı kişiye zaten zulmetmek. Halk ne kadar gidebilir? Gitse de nasıl davranılır? Hani insanın kendi memleketinde olduğu zaman kendi toplumu zaten ona sahip çıkacak. O zaten apayrı ve bilinçli olarak yapılmış bir şey. Onların şu anda hepsinin pasif bir durumda olduğunu düşünüyorum ben. Hiçbir şekilde e, işlerini yapmıyorlar. Hepsi şu anda iktidarı, e, iktidarın destekçisi gibi. Ses çıkartmadıkları zaman zaten onları desteklediği anlamına geliyor. Yani bunun e, bütün muhalefet, muhalefet partileri dahil hepsi. Yani şu an hepsi muhalefet yapıyormuş gibi görünüp aslında hiçbiri muhalefet yapmıyor.
Ya ona karşı yani devletin zaten devletin de tek istediği, devletin tek istediği zaten ona siyasileri cezaevine bırakma niyeti değil. Cezaevinde insanları zaten yavaş yavaş ölüme terk ediyor. Yani bu süreçten sonra zaten iki bin on bir sürecinden sonra bu olaylar yaşandı. Devlet adım zaten devletin niyeti adım atma niyeti olsaydı iki bin on bir, iki bin on dört o tarihlerde zaten e, denetimli olaylarında serbest bırakılan olaylar vardı. Ama bu o süreçten sonra siyasilerin yani sanki cezaevinde serbest bırakma değil, yani ölüme terk etme amacıyla bir siyasi soykırım operasyonu şeyler yapılıyor. Cezaevlerinde sadece burada değil. Yani Diyarbakır'ın mesela e, şeyinde Diyarbakır D tipi kapalı cezaevinde, E, E tipinde, ondan sonra İstanbul'da, Ankara'da her taraflarda zaten siyasiler artıkça büyük bir siyasi soykırım operasyonu. Yani ölüme terk ediliyorlar ya da işkenceler yapılıyor ya da herhangi bir hakaretsiz şeyler kullanılıyor yani bunlara karşı. Kadınlara da dahil siyasi erkeklere ve çocuklara karşı, yaşlı insanlara karşı yapılan bir olay. Yani A K P'nin amacı bu süreçten sonra ne yapacağı belli değil. A K P'nin amacı yani, yani Kürtlerin sorunu çözme değil. Amacı yani sanki elinden gelse kırk milyon, kırk beş milyon Kürt, Kürt halkının, Orta Doğu'da Kürt halkını tamamını imha etme niyetindedir. Erdoğan'ın süreci budur. Tayyip Erdoğan'ın amacı zaten hiçbir zaman bu, bu zamandan sonra iki bin on birden iki bin yirmi dörte öyle değil. iki bin yirmi dörde kadar hiçbir zaman siyasiler herhangi bir şey, bir açıklama bile yapılmadı. Yani temel, temeli budur. Açık açık yani açık açık bunların tamamen cezaevinde ölüme terk edilmesidir. Yani bırakma niyeti yok yani. A K P'nin yani bir yasa çıkarması, ya herhangi bir şey çıkarmasına yani biz kendi yani önerimize göre Erdoğan'ın niyeti hepimizi yani Kürdistan toprağında tamamen silip süpürmesidir. Yani Kürtlerin serbest bırakılması, cezaevinde hiç kimseyi serbest bırakma niyeti yok yani. Sivil örgütlerin ne yapması gereken? Sivil örgütler halkın her tarafta toplantısını istiyor. Yani e, çok sokağa çıkmasını ama A K P sistemi ve A K P M H P sistemi bunlara saldırmaya çalışıyor. Saldırdıktan sonra A K P'nin siyasi siyasi halkın mesela sivil toplumun toplanmasına engel oluyor. Engel olduktan sonra sen bu, bu, bu süreçten sonra ne yapabilir? İnsanın baskı altında cezaevlerine düşme olayları var. İşkenceler var. Cezaevlerinde, karakollarda işkenceler var. Daha da şiddetli bir işkence olaylar yaşanıyor. İnsanlar sokak köşelerine infaz edilme olaylar yaşıyor. Faili, faili meçhul yine de aynı süreçle devam etmektedir. Sürgünler işte Erdoğan'ın sadece çıkar amaçlıdır. Yani A K P'nin mağdur etme, aileleri diz çöktürmek, Kürt halkını diz çöktürüp A K P'ye boyun eğdirmektir. A K P'nin niyeti budur yani. A K P'nin, M H P'nin niyeti budur. Mesela Orta Doğu'daki olaylar da aynı öyle.
Ortada Kobane'ye saldırması, Afrin'e saldırması, Menbeç'e saldırması, Rakka'ya saldırması amacı, amacı Tayyip Erdoğan'ın planı nedir? Tayyip Erdoğan'ın kafasındaki plan nedir? Neyin hesabını yapıyor? Erdoğan bundan sonra ne yapacak? Şimdi şu anda Abu Kürdistan bölgesinde burayı Kobane, yani Kürt, Kürtlerin çoğu bu bölgede. En aşağı üç buçuk dört milyon insan burada. E Kürtlere karşı burada bakıyorsa kor, koruyucular Kürtlere saldırıyor. Taciz, tecavüz olayları, Hizbullah olayları yaşanıyor. DAEŞ'çilerin ortada cirit atması var. Bundan kalkıp e, emniyet, emniyet güçleri, polisleri, askerleri, özel hareketçileri hepsi zaten bunlara destek veriyor. E, siyasiler burada bir adım attığı vakit hemen siyasilere saldırıyorlar. E, siyasinin burada ne yapacak? Ya eline alıp silah alacak, dağlara çıkacaklar. E, yani e, şeyin sonu bitene kadar. Yani kap, e, kapitalizmin boynu kırılana kadar. Ya amacı yani en sonu bunu yapacaklar. Yani ya ya öle, ya burada ölecekler ya ondan sonra direkt dağlara çıkacaklar. Yani A K P'nin A K P'nin de istediği budur yani. A K P ha çözümsüzlük yani açık açık yani herhangi bir adım atma niyeti yok yani. Yani insanları sömür, sömürmektir. İnsanlara baskı yapmaktır. İnsanları yani kahretmektir. İnsanları sokaklara dökmektir. İşte al sana yani bugün geçen gün bir basın açıklaması yaptım. Bir arkadaşa da dedim. Böyle bir açıklama. Erdoğan bu süreçten sonra zaten Kürtlere hiçbir zaman adım atma niyetini yani verme niyeti yoktur yani.
Hak savunucuları derken e, bunun adı ne olursa olsun e, bir bireyin e, sağlıkla ilgili bir problemi varsa e, elbette ki buna bir esneklik gösterilmelidir diye düşünüyorum. Bir insani gerekliliktir diye düşünüyorum. E, yani böyle. Tabii ki seslerini yükseltmeleri gerekiyor. Bu anlamda demeç vermeleri, basın açıklaması yapmaları gerekiyor. Bu bunun adı ne olursa olsun, yani içeride hasta tutuklu e, gerek siyasi olsun, gerek siyasi olmayan olsun, e, gerçekten rapor söz konusuysa ki o rapor da devlet tarafından verilen bir rapordur.
O raporu dikkate alıp e, onlara karşı e, farklı bir şekilde bakmak lazım diye düşünüyorum. E, elbette ki yani e, bunu altını yine çizmek istiyorum. Yani bu siyasi tutuklu olur, e, farklı bir tutuklu olur, hiç önemli değil. Sonuçta insani bir durum söz konusu. Şimdi e, geldiğimiz bu süreçte insanların durumu gerçekten iyi değil. Yani bir asgari ücreti değerlendirdiğimizde, bir emekli maaşını değerlendirdiğimizde hakikaten iyi değil. Yani e, bizim bu yörenin insanları da genelde yoksul yani. E, muhtaç insanlar. Yani düşünün ya otobüs parasıdır, işte uçak biletidir, gidip gelmeleri bir sürü masraftır. Ekonomi e, gerçekten büyük bir etken. E, lakin e, hayatın her alanda, evimizde olsun, iş yerimizde olsun, çalıştığımız yerde olsun, ilk önce neye dikkat etmeliyiz biliyor musunuz? Gerçekten dürüst olalım ya. Yani gerçekten ülkenin şu anda temiz ellere ihtiyacının olduğunu düşünüyorum. Ee, ekonominin en büyük sebeplerinden de bir tanesi budur diye düşünüyorum. Ee, evet yani bu şekilde. Temiz düşünelim. Zihnen, şuuren, kalben temiz olalım. Ellerimiz kirlenmesin. Kirli olmayalım yani. Yani ben de hak, hukuk, adalet diyorum yani. Ki bu Allah katında da bu böyledir yani. Allah katında da hak, hukuk, adalet bir gerekliliktir.
Zaten hepimizin istediği budur zaten. Bunun olmaması gerekiyor. Lütfen herkesten rica ediyorum. Herkes artık ayağa kalksın. O anneler artık ağlamasın. Gerçekten hepimizin çocukları, Türk annelerine de sesleniyorum. Rica ediyorum. Bak işte hepimiz biliyorlar. Orada onlar çok mağdurdurlar, hastadırlar. Yani bunların artık bir çözüme varmaları gerekiyor. İnan ki o kadar gece gündüz, şahsen benim çocuğum orada yok. Herkes benim çocuğumdur.
Her yerde Türk, Kürt, herkes benim evlatlarımdır. Benim başımın tacıdırlar. Lütfen hep beraber buna bir çözüm bulalım. O tutsakları orada öyle bırakmayalım yani. Artık canımız acımasın. Bir süreç, bir süreç başlatmışsa lütfen hep beraber bunu hep beraber yapalım. Biz Türk, Kürt herkesi seviyoruz. Şahsen kendi adıma söylüyorum, hiçbir zaman ayrımcılık yapmamışım. Yapmıyoruz da. Artık bunu herkes bilsin. Herkesten rica ediyorum yani. Bu tutsakların üstünde duralım. Anneler olarak elimizden ne geliyorsa yapalım lütfen. Artık bu, buna dur diyelim yani. İnan ki içimiz geçiyor. O anneler orada, yani gerçekten de annelere çok üzülüyorum. Artık anneler ağlamasın, bir de hasta halleriyle çocukları orada nasıl duruyorlar. Bunu hiç kimse, hiçbir devlet, hiçbir hak, hiçbir hukuk bunu gerçekten kabul etmemeli ya. Ben şu an çok anlatıyorum, o kadar heyecana girdim ki. Gerçekten de sessiz kalmayalım, kalmayalım, kalmayalım. Herkese sahip çıkalım. Darda olan herkese sahip çıkalım lütfen. Suç işlemediği insanlar içeride. Anlattığın gibi bu tacizciler, bu hırsızlar, bu ırkçılar hepsi dışarıda. Niye? Acaba sor, yani soralım. Ne yapmışlardır? Ne yapmışlardır? Tutsunlar işte. Dediğin gibi kadın öldürüyorlar. Kadınlara tecavüz, kızlara ediyorlar. Görüyoruz işte. Hepsi de en çok doğuda yapılıyor yani. Gerçekten de olmasın artık. Hep beraber el birliğiyle yardımcı olalım. Bu sorunu çözelim artık yani, bitsin. Madem ki işte diyorlar bir süreç başlatmışız. Gerçekten varız. Her zaman da biz barıştan yana olduk. Anneler olarak herkes yediden yetmişe barıştan yanayız. Lütfen bunu artık bir çözümün, hani varalım bir çözüme lütfen. Herkesten bir anne olarak, bir abla olarak rica ediyorum. Kimin elinden ne geliyorsa büyüklere de sesleniyorum. Hiçbir zaman ayrımcılık yapmamışız biz. Bütün büyüklere, bütün yetkililere sesleniyorum. Hep birlikte yani bunu bitirelim ya. Kardeşçe yaşayalım artık. Yeter ha. İnan ki tak etmiş canımıza, burnumuza kadar gelmiş. Artık evlatlarımız, artık anneler ağlamasın, bunu istemiyoruz yani.
Yani tahliye edilmeleri gerekiyor çünkü Avrupa İnsan Hakları da bunu söylüyor. E, doktor raporları da bunu söylüyor. Ama maalesef yapılmıyor. Yani bu yapılan tek haksızlık değil Türkiye'de. Bir sürü olayda, bir sürü şeyde haksızlık yapılıyor. Bunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz. İşe yaramıyor yani. İşlerine gelse işlerine yarar. O yüzden yani dediğim gibi yani bunun böyle olmaması gerekiyor. Fakat maalesef Türkiye'de yaşıyoruz. Her şey oluyor. Yani bu Adalet Bakanlığı'nda biten bir şey. Adalet Bakanlığı'nın buna olaya el koyması lazım. Hükümetin el koyması lazım. Bunu ben sen yapamayız. Bizim gücümüz yetmez. Hükümetin gücü yeter buna. Onlar da kulaklarını tıkamışlar. Hepimiz görüyoruz. Maalesef öyle.
Yani öncelikle bir insan olarak e, bu tür şeylerin, yani insan hakları, hasta hakları illaki vardır. E, yani bu insanların bırakılması lazım. İyi bir şartlar altında yani bir tedavi süreçleri olması gerekiyor. Yani bu insanların Kürt diye, yani bir etnik bir kökene bağlıdır diye e, haklarından mahrum etmek bence akıl dışı bir yaklaşımdır yani. Yani Kürtlerle ilgili bir yumuşama dönemi başlatmayı düşünüyorlar. Öncelikle bu tür hakları göz önünde bulundurarak yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. İlk önce hasta tutsaklar e, bırakılması gerekiyor. Yani ölüme terk et, etmek akıl dışıdır. Yani bu yaklaşım e, böyle yumuşak bir yaklaşım değil, tamamıyla sert bir yaklaşımdır. Tabii ki de söz konusu Kürtler olduğu sürece <laughs> kulağını herkes kapatıyor. Yani dediğim gibi bu tür şeyleri belli bir etnik kökene bağlamak yerine yani tamamıyla insani düşünmek gerekiyor. Yani bugün e, bir hasta varsa, yani bunu bir tedavi süreci varsa ölüme terk etmek yerine bunu dediğim gibi bir tedavi altına almak lazım. Sorumluluk bunları tutsak eden kişilerde. Yani bu hükümettir, bu artık adına ne verilirse onlardadır yani. Yani bu, yani bunu eğer bir insan e, esirse veya tutsaksa, senin sorumluluğun altındaysan, altındaysa bunu e, her türlü sorumluluğunu almak zorundasındır yani.
Yani aslında şimdi bu e, iktidarın e, aşağı yukarı iki haftaya yakındır e, belli bir gündem oluşur. İşte çözüm müzakere adı altında ya da ne bileyim işte e, İmralı noktasındaki muhataplık noktası gelip işte mecliste e, konuşsun gibi örgüt yani harekete işte çağrı yapsın gibi e, açıklamaları aslında bir bütün e, bu bir aylık bir süreci okuduğumuzda iktidarın aslında Kürt politikasına ilişkin e, gerçekten tek taraflı daha çok e, kendisine göre bir Kürt anlayışı ve politikası söz konusu. Yani çözüm ve müzakereler süreci dünya devrimlerinde birçok e, örnekleri vardır. Geçmişte işte e, Latin Amerika'da, e, ondan sonra İrlanda, İ R A meselesi, yine Bask, e, Güney Afrika gibi örnekler e, insan inceleyebilir, bakabilir yani. Böyle süreçlerde en önemli e, toplumsal biraz daha e, nabzı düşürme ya da topluma ilişkin o samimiyeti göstermenin en temel yegane e, kuşkusuz cezaevlerindeki e, siyasi tutsakların durumudur. İşte bugün e, bizlerin de bildiği gibi e, aşağı yukarı cezaevlerinde sayısı altı yüz yedi yüze yakın, belki daha fazla olan e, durumu ağır olan, gerçekten acilen bırakması gereken siyasi tutsaklar var. E, bu siyasi tutsakların e, birinci derecede gerçekten e, diyebiliriz ki yüzde seksen doksanlara varan raporları da söz konusu. Bütün sağlık raporlarına, kurul raporlarına rağmen iktidarın özellikle Kürt siyasetçilerine, e, Kürt devrimci tutsakları olan yaklaşımı daha çok biraz daha e, esir statüsünde, rehin statüsünde e, ele alma durumu söz konusu. Yani sürecin e, iktidar açısındaki okuması şöyle değerlendirebilir. E, samimiyet biraz daha karşılıklı e, böylesi e, adımların atılmasıyla gerçekleşir ve bu da Sayın Öcalan'ın özellikle e, dikkat çektiği en temel nokta zindanlardaki bu hasta tutsakların durumuydu. Bu hasta tutsakların durumu o süreçlerde de çok ciddi anlamda ele alınmadı. Yani hepimiz o süreçleri yaşadık. E, bugünkü aslında e, iktidarın yaklaşımı da yani geçmiş iki bin on üç on beş sürecinden farklı değil. E, ortalama diyebiliriz ki ayda en az iki üç tane siyasi tutsak yaşamını yitiriyor. Şu anda diyaliz hastası, ben kendim de diyaliz hastasıyım mesela. E, bu konuda diyaliz, ağır diyaliz hastası olan haftada üç gün e, zindanda diyalize giren gerçekten arkadaşlar var. Kanser hastası olanlar var, akciğer e, ciddi anlamda akciğer sorunu olan arkadaşlar var. E, el ve ayak uzuvlarını yitiren kişiler var. Yani normal kendi insani ihtiyaçları karşılamayacak durumda olan insanlar var. Yaşı yetmiş seksende olanlar var. Dolayısıyla bunlar tüm raporları aslında e, Açık bir şekilde bunların bir an önce yani tedavilerin geri kalan yaşamların evde ya da e, sağlık kuruluşlarında yapılması e, gerekir noktasında e, somut belgeler var. Buna rağmen aslında devlet biraz da bu tutsakları e, dediğimiz gibi e, süreçler içerisinde biraz daha rehine olarak kullanıyor. Yani öyle diyebiliriz. E, iktidarın da yani bu son açıklamaları işte son Esenyurt'a atılan kayyumla birlikte aslında Kürt politikasına ilişkin e, yüz yıllık e, yani Kürt sorununa ilişkin yaklaşımını aslında değişmediği gerçeği açığa çıktı. Yani aslında Adalet Bakanlığı'nın pratik anlamdaki bu sorunlara çözüm olma noktasındaki e, bir iradesi yok. Bunu açık bir şekilde net e, söyleyebiliriz. Daha önceki e, geçmişte birkaç görüşmelerimiz de oldu adalet nöbeti süreçlerinde. Adalet Bakanlığı biraz da devletin e, aslında merkezi politikasıydı. Yani cezaevlerinde şu andaki var olan İçişleri Bakanı, Adalet Bakanlığı tüm bunlar saraydan bağımsız değil. Yani Adalet Bakanlığı'nın hani bu sorunları insani e, temelde ele alma noktasında bile yetersiz. Mesele biraz da insani ve vicdanidir. Gerçekten bazı durumlar e, işte bu yakın zamanlarda e, hepimiz yaşadık. E, bir sürü siyasi tutsak yani tabutla çıktı. Dolayısıyla yani Adalet Bakanlığı'nda beklentiden ziyade daha çok sistemin bu konuda yani eğer Kürt sorunu, Kürt sorunu noktasında ciddi anlamda okumalar yapmasa, sürece doğru temelde yaklaşmasa kendisi yani savrulur. Yani bu iktidar biraz daha pragmatist yaklaşıyor. E, suni gündemlerle işte bu son e, bir ayda işte Sayın Öcalan'a ilişkin tartışmalardır, çözümdür, işte Bahçeli'nin söylemleridir. Yani e, sonuca baktığımızda Bahçeli'nin dünkü konuşmasında zaten aslında ideolojik anlamda Kürt sorununa ilişkin yaklaşımlarını net bir şekilde ifade etti. Dolayısıyla e, olması gereken toplumun bu konuda ciddi anlamda kendi mücadelelerini, örgütlerini sağlaması ve bu konuda yani hak e, alınmaz, şey verilmez, alınır. Bu biraz daha mücadeleyle, örgütlükle olur. E, bunun için de e, diyoruz yani hasta tutsaklara ilişkin e, toplum olarak çok duyarsızız bu konuda. Ciddi anlamda e, bu hastaların gündemleştirilmesi gerekir, sahiplenmesi gerekir. Yani bir daha e, en azından tabuta da çıkmasın.